Varsayılan atmosfer ortamında canlılığı oluşturan amino asitlerin nasıl sentezlendiklerine dair ortaya atılan iddiaların tümü evrimciler tarafından kimyasal evrim olarak adlandırılır. Evrimcilerin hiçbir delile dayanmayan iddialarına göre deniz suyunda erimiş karbon, hidrojen, oksijen, nitrojen ve fosfor içeren basit bileşikler ultraviyole ışınlar ve şimşeklerle sürekli bombardıman edilerek değişik kombinasyon oluşturmuşlardır. Tesadüfen oluştuğu iddia edilen bu ufak moleküller daha sonra kimyasal olarak bağlanıp düzenlenerek denizdeki bu kombinasyonları giderek zenginleştirmişlerdir. Sonunda denizin son derece bol ve bütün yeni molekül çeşitlerini içeren koyu bir çorbaya dönüştüğünü öne sürerek yeterince uzun süre beklenirse en olanaksız reaksiyonlar gerçekleşebilir denmiştir. Ancak bu varsayımlar hiçbir zaman bilimsel bulgularla desteklenemedi. Nitekim bunu aslında anlattıklarımız hiçbir zaman kanıtlanamayacak bir hipotez diyerek kendileri de kabul etmektedirler. Kaldı ki günümüz koşullarında her türlü bilinçli müdahaleye rağmen ispatlanamayan bu iddiaların kendi kendilerine tesadüf eseri gerçekleştiğini öne sürmenin mantık ve akıl ölçüleriyle bağdaşan bir yönü de yoktur.